Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sonic Forces oynayacağız. Ve bugün yeni karakterle oynayacağız. Karakterimiz Charmy'ymiş. Biraz değişik bir karakter. Şurada bir şey var abi, beleş bir şey var. Belki. Evet. Bugün de görevlerden devam edelim. Bir önceki videoda görevlerden devam etmiştim. Tamamdır. Bugün bu karakterle oynayacağız diyemedim. Ve yasa başlayalım. Okun aklısı alacağım abi ben ya. Abi ya çok güçlüler. Kesin ikinci falan olurum. Ben birinci olursam şaşırırım abi. Karşımda adamlar var yemin ederim. Adamlar güçlü adamlar. Bayağı fark attık adamlara. Güzel yeniyoruz abi, güzel güzel. Of güzel. Kazanacağız mı? Büyük ihtimal kazandık. Kazanalım, yes be. Abi %100 kazandık bu turu ya. Ve bu turu kazandık. Abi adamları o kadar çok fark attık ki. Baksana adamlar daha yeni geliyor. Ben bir de ikinci, üçüncü olurum diye düşünmüştüm lan. Birinci oldum. 2 dakika reklamı atlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci lig sandığını açıyorum şu an. Bir tane şu an bizim oynadığımız karakter puanı. Görev tamamlamışız. O güzel. Bakalım ne verecek. Tails. Değişik bir şey işte. Ha Betnik ne ya?
Hiçbir şey anlayamadım. Ben 2 dakika şunu çevireyim abi ya. Evet arkadaşlar, bulamadım. Abi bulamadım lan. Hadi devam edelim. Ama o görevi tamamlamam gerek. Yoksa başka Knuckles kart alamayız. Easy. Sunset Birds. Shadow var. Shadow paten kayıyor lan. Shadow var. Güzel gidiyoruz. Devam ki. Güzel gidiyoruz hadi. Oo, Sonic'i gördüm. Sonic oradaydı hadi. Of, ucundan kurtardım orada be. Hadi hadi hadi, yes be, birinci olduk. Birinci olduk abi. Bir daha şu halkalarla bir şey ne alınıyor ben bilmiyorum hacı ya. Şu halkaları ben araştıralım abi. Ama bir reklam bittikten sonra. Evet arkadaşlar, oyundan çıkıp girdim. Reklamları en kısa sürede atlatmanın taktiği budur. Evet. Güzel. Silver. Silver geldi, güzel. Silver açtık abi, güzel. Şeyi de tamamlamışız ha. Açalım. Para. Silver. Knuckles. Knuckles'ı almamıza tam 216 para kaldı. Kart.
Yeni mi? Bu arada bir sonraki videoya Silver'ı mı oynarız, Minik Sonic'i mi oynarız yorumlara yazın. Silver nasıl common olabiliyor ya? Ha bak şu kadar rare'sa bu neden common olabiliyor oğlum? Gerçekte bu Silver daha güçlü hacı ya. Burası Super Sonic filan var işte. Hadi bakalım devam edelim. Aa, ben bir şey unuttum lan. Şey yapacaktım, adı nedir? Sandık açacaktım. Bir de şu halkaların ne işe yaradığını bulacaktım. Link. Ne oluyor? Al. Allah şunu. Hayır. Hadi. Ya lanet olsun ya. Üçüncü oldum. Reklamı atlatıp geliyorum. Evet, yine oyundan çıkıp girdim. Az önceki söylediğim gibi oyundan çıkıp girdiğinizde reklam daha çabuk bitiyor.
Evet, üçüncülük sandığımızı açalım. Tails. 4 puan geldi lan. Yes, Knuckles görevini tamamlamışız. Güzel. Aç şunu. Knuckles. Of, Knuckles atam. 286 kart kaldı. O normal şu Knuckles açabiliriz bu arada. Çok yaklaştık. Normal Knuckles. Hadi bakalım. Şimdi sandık açalım, videoyu bitireceğim. Of, tier 2 sandık şuradan. Yanlış yerlere girdim hadi. Aa, böyle sandık varmış. İçinden 6 tane şey. Alpha ve Tails çıktı. Bir de şey. Bizim şu minik adam. Hemen. Abi ben reklam izleyerek açmak istiyorum. Yani neden reklam yok? Ben reklam izleyerek de açıyordum bunları. Şimdi sıra bu. Sırada bu var hacı. 11 saat beklememiz gerek ya, lanet olsun. Dur, bu son turum olsun. Biz daha üzüntü bol acı ya. Tamamdır, devam edelim. Bu son tur hadi. Bu son tur. Bu arada bugün iki video atabilirim. Hop. Evet, hızlı gidelim. Hızlıyız ki. Güzel.
Evet, güzel. Uf. Arkamda bir elektrik mi gördüm lan ben? Neredeyse elektrikleniyordum. Birinci olduk, güzel. Orada zengin oldum lan bayağı. Abi bu Sonic oyununu oynayanlar için az gelebilir ama bana göre çok abi. 10.000 lira. Hadi. Reklam bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şu sandığımızı açalım hızlı. Emi. Ha, Emi geldi lan sen. Ben de anlamıyorum, sadece bir şey geliyor abi. Şimdi görevi tamamlamıyorsunuz. Evet, hiç görev tamamlamıyorsunuz. Bu ne abi? Tamam. Tam 314 daha toplamam gerekiyor. Dur, nerede o? 314 toplamışım hacı. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Laf bulamadığım için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın mı lan? Hoşça kalın.